Senin çocuk büyüdü mü? Gerçekten mi? Benim de üç tane var. Senin oğlun ne yapıyor?
E dostum selam, selam. <laughs> Ne haber? Ne haber dostum, nasılsın? Afiyetlisin inşallah. Güzel gidiyor değil mi şey? Her şey. Şay, e, her şey. <laughs> Yani çay gibi. <laughs>
Aman Allah'ım, bu da kim?
Aslan? A, e, maalesef kocam. Aslancığım, hayatım ne yapıyorsun? Ne halin böyle?
Mehveş'cim ya ne bileyim öbür kıyafetlerle gelip burada şaklaban olmak istemedim açıkçası.
Hayatım hani şaklabanlara dönmüşsün.
Yok be yavrum, ne güzel oldun. Eğer öbür kıyafetlerle gelseydim şaklaban olacaktım bak. Duruş buldum bak. Entel duruş.
Hayatım sana kim şaklabanlık edecek ki? Hale bak.
Neyin haline bakayım yavrum ben? Senden başka hiç kimseyi görmüyorum ki. Yani. Abo! Bunlar kim? Emrullah.
Sevgili arkadaşlarımın entel kocaları.
Oo.
Hayatım ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Bana fazla yaklaşma.
Pardon ya.
Tipe bak tipe.
Fuları gördünüz mü?
Yazık be kardeşim, bunlardan kaldı mı?
Ulan bu çok kötü oldu işte be.
Selamünaleyküm kardeş. Yolunu mu kaybettin?
Birader, normalde göründüğüm gibi falan değilim. Dikkatli ol istersen be.
Yok ya, ne yaparsın olmazsam? Cırmalar mısın?
Yanlış geldin galiba sen birader. Sempozyum yan tarafta.
Kardeşim ben sizi anlıyorum da bak hanımım burada ayıp oluyor. Yani ben normalde böyle biri değilim. Farklıyımdır yani. Fular mular falan filan o işlere çok girmeyelim istiyorsanız. Harbiden burada var ya çok büyük olay çıkar. Çarşı pazar karışır, o söyleyeyim yani.
Normal adam fular takar mı lan?
Şişt bana bak oğlum. Benimle öyle lanlı manlı konuşma. Bak uyandırayım seni ha. Şişt bana bak bana. Lanlı manlı şekil falan filan öyle şeyler yok. Kendine gel. Agayız biz. Alemde kralız gerekirse. Anlatabiliyor muyum? Ne bakıyorsun lan?
Hey Allah'ım ya, ne komik bir adam bu ya. Sen kimin kocasısın?
Ananın kocasıyım. Ne oldu?
Efendim?
Efendim efendim yok. Dağıtırım lan burayı. Ya çek bak dayanamıyorum diyorum sana ya. Ne var şimdi bir ip bağla çek gitsin.
Ay ne saykosun ya. Doğru düzgün adam gibi bir dişçiye gitsene be kardeşim.
Olmaz gidemem. Çok korkuyorum ben dişçiden.
Hay Allah'ım Allah'ım ya. Dişçiden korkulur mu ödük?
Korkulur tabii kız. Ödüm kopuyor dişçiden. Ne var çek gitsin işte.
İyi madem. Vallahi bunu sen istedin he. Yani benden günah gitti.
Çekeceksin mi kız?
He çekeceğim.
Vallahi mı?
Vallahi.
Harikasın.
Koçum benim. Sen bana güvenebilirsin. Vallahi seni yarı yolda bırakmayacağım ha.
Aslan niye alem be? Çek şunu.
<laughs> Oley, oley.
Yürü be. Kim tutar seni be? Çek gitsin be.
Kimin nihalesiyim ben be?
Değil mi?
Oley, oley, oley. Bir tane de geçireyim.
Ay ha, güzel güzel. Bak güzel oldu ha. Uyuştu biraz.
Değil mi? İyi oldu.
Bir tane daha vursana vur. Vur vur.
Tamam bir tane daha geliyor. Okkalı gelsin ama Osmanlı tokatı.
Gelsin gelsin vur.
Püh.
Ah uyuştu vallahi uyuştu.
Ay.
Çek.
Ay merak etme sen bana güvenebilirsin Kubat'ım. Her şeyi yapacağım ben merak etme.
Yürü be.
Pilavınızı milavınızı delirtmeyin lan beni.
Nasıl bir nasıl bir Nasıl bir ne, ne demek istiyorsun sen?
Şşt dayı elini indir. Şşt, bak. Bak bir dakika. Şşt. Bak ben önce, önce hamlemi gösteririm.
Bak bana hareket yaptırmayın.
Aslan!
Bir dakika Mehmet. Aslan aslan yok. Benim programla alay ettiler. Ne yapayım lan? Lan! Lan! Alın lan! Alın çıkın buradan! Kimse benim arabamın yanında. Gelin lan! Erkeksiniz gelin lan!
Ay Allah'ım Allah'ım ya ne güldüm ya. <laughs>
Kızım hadi güldün anladık. Çek de şunu bitsin bu işkence yeter ya.
Ay tamam Kubat'ım sakin ol. Arabada benzin var mı?
Var var.
Heh iyi.
Ne yapacaksın kız arabayı?
E arabayla çekeceğim Kubat'ı.
Kızım ne arabası? Deli misin sen? Bir de çekici çağırsaydın bari. Çeksene böyle ya.
Aa istemiyorsan bak çekmeyeyim yani. Git dişçiye yani.
Tamam tamam çek ama yavaş çek.
<laughs> Tamam tamam bana güvenebilirsin koçum. Yavaş çekeceğim Kubat'ım.
Tamam hadi göreyim seni.
Tamam.
Emniyet kemerini takmayı unutma.
Vallahi konuşursan böyle çenen de çıkar dingil. O yüzden sus.
Tamam.
Gidiyorum.
Çok hızlı sürme bak.
Ya biliyorsun Kubat'ım ben zaten yavaş kullanıyorum arabayı.
Tamam birinci viteste kullan.
Yani. Tamam.
Hadi kaza mübarek olsun.
Allah'ım hiç bitmesin bu.
Ah, yavaş ol be kızım. Çiğ köfte yoğurur gibi. Aman Allah'ım. Hem de Urfa usulü böyle. Of.
Affedersin Erol abi.
İntikam alır gibi halim var yani.
Estağfurullah, affedersin Erol abi.
Estağfurullah, affedersinden de başka bir cümle bildiğin yok. Ah! Ne cadılık yapıyorsun?
Affedersin Erol abicim.
Hep onlar da aynı şeyi öğretmişsin. Affedersin, affedersin, pardon, pardon.
Erol.
Suyun ısındı.
Tehdit mi ediyorsun?
E hani ayaklarını yıkayacaktım ya.
Ben vazgeçtim. Sen git kendi ayaklarını yıka, ayakcıklarını. Bu kıyamı da unutma. Ha? Evet, devam. Masaj, masaj, masaj. Masajlardan beş bin pasaj. Hadi bakalım. Oh. Ah.
Oh, Allah razı olsun.
Aa, kız Erol abi. Sen değil misin o?
Ha?
Bak bak bak.
Eyvah. Ölmüş olmayayım sakın.
Kız o biş aç bakayım şunun sesini.
Ee, açamam, ne oldu? Ne diyorsun Erol amca?
Sus! Açsana kızım.
Ee,
Hey yeter be, açsana lan.
hadi bakalım, neyse halimiz, çıksın falimiz.
Soğuk havaların devam ettiği şu günlerde sıcacık bir haberle karşınızdayız. Büyük usta, duayen sanatçı Erol Büyükburç uzun bir aradan sonra yeni bir konserle karşınıza çıkıyor. Konser biletleri satışa çıktığı gün tükendi. Yarın yapılacak olan konseri yaklaşık beş bin kişinin izlemesi tahmin ediliyor. Şimdi hava durumu.
Erol abi kız, yarın konserin mi vardı?
Arada bir <laughs> lazım tabii. <laughs>
Aşk olsun. Bize niye söylemedin ayol?
Sana hesap mı vereceğim ya? Allah Allah.
Ya Erol abi ya, bizi götürmeyecek misin konsere?
Nasıl yani götürmek?
Yani şöyle ki, hani beleşe diyorum, arka kapıdan seninle gireriz sanatçı kapısından.
Nasıl? Beleş mi?
He, beleş.
E herhalde yani o kadar manikür yapıyoruz. Bir de para mı vereceğiz konsere?
İstesek de alamayız kızım. Bütün biletler tükenmiş. Ya Erol, canım arkadaşım lütfen. Erol'cum. Yalvarırım lütfen.
Erol. Bak bir daha yıkamam ayaklarını.
Tamam tamam. Hepinizi ayarlarız bir şeyler.
Erol! Uzak dur benden Aslan, uzak dur.
Meyveşciğim bir şey izah edeceğim yavrum. Uzak dur uzak dur deyip durma.
Hayatım dinlemek istemiyorum ya, istemiyorum.
Yavrum bir dinle öyle git ne diyeceksen de ondan sonra çıkayım hayatından.
Aslan sus! Sus, peşimden gelme lütfen, peşimden gelme.
Hayatım bir şey anlatıyorum bak.
Sus! Of, of!
Gözünü seveyim dedim ya.
İmdat!
Sus kız sus, ne yapıyorsun çocuklar yanlış.